Bu evde çok büyük tatsızlıklar, sorunlar yaşandı. Çok zorlu süreçlerdi. Ama artık
Merhaba arkadaşlar. Melek asla durmuyor. Asude Melek ile planlarını yavaş yavaş harekete geçiriyor. Ama Murat Nazlı'ya güveniyor ve Nazlı'dan kolay kolay vazgeçmeyecek gibi de durmuyor. Asude ise Nazlı'nın hayallerini yıkmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu uğurda oğlunu üzmeyi de göze alıyor açıkçası. Yakında Nazlı ile Cemre'nin kardeş olduğu ortaya çıkacak. Peki sizce Asude bu planlarında başarılı olmayı başarabilecek mi? Bu konuda fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar.